Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United ve Tottenham'ın oluşturduğu Big Six olarak adlandırılan Büyük Altılı'nın üyeleri bazı kulüplerinin son yıllardaki yetersizliği sebebiyle Premier Lig'deki ağırlığını kaybetmiş durumda. Onların Chelsea ile başlayan düşüşleri günümüzde Tottenham ve Manchester United'la devam ediyor. Ki bu durumda acaba Premier Lig'de Büyük Altılı devri bitti mi sorularının sorulmasına neden oldu. Peki gerçekten ligin Büyük Altılısının devri bitti mi? Yeni dönemde hangi takımlar bu grubun içerisinde kendilerine yer bulabilir? Gelin bu soruların yanıtlarına birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İngiliz futbolunda büyük kulüpler çeşitli dönemlerde değişiklikler göstermiştir. Ada futbolunda oyunun bu kadar büyük bir endüstri olmadığı dönemde bir kulübün büyük sayılması için bazı kriterler vardı. Mesela tarihindeki başarıları, sahadaki başarıları ve kupa başarıları gibi. Ancak günümüzde büyüyen futbol piyasasında bu kritere bir yenisi daha eklendi. O da finansal prestij. Yani özellikle iki bin yılından sonra bir takımın gerçekten büyük sayılabilmesi için bu kriterlerin hepsini ya da en azından yüzde ellisinden fazlasını karşılaması gerekir. Çünkü günümüzdeki takımların bazıları doğru düzgün tarihi olmamasına rağmen finansal olarak çok güçlü olduğu için büyük olarak kabul ediliyor. Hazır büyük bir kulüp olmanın kriterlerinden bahsediyorken bizim de FootballTeam oyununda yeni kurulan Menajer United takımımızdan bahsedeyim. FootballTeam oyununda beraber bir takım kurmuştuk ve birçok izleyicimiz de sağ olsun oluşturduğum takıma katıldılar. Kurduğum takım ve kadromuz lige başladı ama şu anda açıkçası çok da iyi gitmiyoruz. En son galibiyetimizi beş maç önce alabilmişiz. Menajer United'ı toparlayıp üst sıralara çıkmak için daha çok gelişmemiz gerekiyor. Bunun için de şu anda kadromuzda sadece iyi oyuncular için boşluğumuz var. Oyunda seviyenizi arttırıp takıma gelebilirsiniz. Çünkü sizden daha alt seviyede olan takım arkadaşlarımızla yollarımızı ayıracağım. Başarılı olmamız için daha iyi oyuncular lazım. Ki oyunda da daha iyi olabilmeniz için antrenmanlar yapmanız gerekiyor. Yine oyunda soyunma odası kısmından eşya güçlendirme ile futbolcunuzu bambaşka bir noktaya çıkartabilirsiniz. Ben de oyuncumu hem antrenmanlar hem de bu şekilde daha hızlı geliştirdim. Bahsettiğim tüm bu özellikler bizim takımımızda olmak istiyorsanız uygulamanız gereken şeyler. Menajer United'ı daha iyi hale getirmek istiyoruz. O yüzden de hepinize açıklamada linkini bıraktım. Çevrim içi futbol oyunu olan Football Team'e bekliyorum. Sponsorumuz Football Team'e teşekkürler. İngiltere'de seksenli yıllarda ülkenin en iyi takımları beş büyükler olarak anılırken Arsenal, Liverpool, Manchester United, Tottenham ve Everton istikrarlı olarak ülke futbolunun en güçlüleri olarak gözüküyorlardı. Ancak doksanlı yıllarda Manchester United ve Arsenal haricindeki bu büyüklerden hiçbir eser kalmamıştı. Ki zaman ilerledikçe de Alex Ferguson önderliğindeki Manchester United ve Arsene Wenger önderliğindeki Arsenal futbolunu tamamen domine etmeye başlamış, ada futbolunun tepesinde büyük ikili olarak adlandırılmışlardı. Şöyle düşünelim, o dönem bu büyük ikili öylesine güçlülerdi ki bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin dört yılına kadar sadece Manchester United ve Arsenal şampiyon olmuştu.
bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonundaki sürpriz Blackburn şampiyonluğunu da es geçmeyelim. Ancak Milenyum'la birlikte büyük ikilinin rakipleri artmaya başlayacaktı. Önce Liverpool'un yerel kupadaki başarılarıyla birlikte yükselişi ve ardından da Chelsea'nin iki bin üç yılında Rus milyarder Abramovich tarafından satın alınması işin boyutunu biraz değiştirdi. Ki hem iki bin dört iki bin beş Premier Lig sezonundaki Chelsea şampiyonluğu hem de bir diğer sezon Liverpool'un Şampiyonlar Ligi'ni kazanması büyük ikiliyi artık büyük dörtlüye çıkardı. İlerleyen yıllarda da dört büyükler sadece ülke içiyle kalmıyor, aynı zamanda Avrupa futboluna da damga vuruyorlardı. iki bin yedi iki bin sekiz Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde bu dört büyüklerin tamamı bulunurken yarı finalde üç takım İngiltere futbolunu temsil etmeye devam etmiş, aradaki tek fire Arsenal olmuştu. Ki o da çeyrek finalde bir başka İngiliz takımı Liverpool'a elenmişti. iki bin sekiz yılında bu takımlara yeni bir rakip çıktı. O da Abu Dhabi Yatırım Grubu tarafından satın alınan Manchester City. Başlangıçta çok yüklü harcamalar yapan Manchester City her ne kadar bir süre bu gruba giremese de iki bin on iki yılında kazandıkları şampiyonluk City'nin de artık büyük dörtlünün yanına katılması anlamını taşıyacaktı. Yine aynı dönem bu grubun son halkası da Tottenham oldu. Her ne kadar Tottenham'ın büyükler grubuna girişi tartışmalı olsa da o dönem Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmaları, yerel kupada başarı göstermeleri, aralıksız bir süre üst üste ilk altıya girmeleri bu takımın büyük altılı resmini tamamlaması anlamını taşıyacaktı. Ki bu terimi de ilk defa İngiliz kanalı Sky Sports kullanırken Big Six tanımını popüler hale getirdi. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Manchester City ve Tottenham. Büyük altılı artık hazırdı. Altı büyükler iki bin on yılından iki bin yirmi dört yılına kadar son dönemde bazı çatlaklar yaşasa da Premier Lig'e hükmetti. Aradan geçen on beş sezonda sadece on iki kere ilk altı içerisinde yer alamadılar. Bu da gerçekleşebilecek doksan senaryodan yetmiş sekizinde büyük altılının Premier Lig'in ilk altı sırasında yer aldığı anlamını taşıyor. Aynı yıllarda bir de Leicester City sürprizi var ki o şampiyonluk tüm dünyayı şoke etmişti. Ancak iki bin on beş on altı sezonunda yaşanan bu sürpriz şampiyonluk büyük altılıyı daha çok motive etti. Onların güçlü bir şekilde lige dönmesine sebep oldu. Leicester'ın şampiyonluğundan hemen sonraki sezonsa büyük altılının Premier Lig tablosunda belki de en güçlü olduğu sezondu. İlk altı sıra tamamen büyüklerindi. Ki bu yılla da birlikte sezonlar ilerledikçe ilk altı takım diğer takımlarla arasını daha fazla açmaya başladı. Aynı sezon altıncı ile yedinci sıra arasında sekiz puan fark varken puan farkı iki yıl sonra dokuza kadar yükseldi. Yine aynı dönem büyük altılının bir parçası olan Manchester City iki bin on sekiz yılında şampiyon olduğunda Premier Lig'de yüz puana ulaşarak bunu başaran ilk takım oldu. Ki İngiliz futbolunun ve büyük altılının bu gelişimleri sadece yurt içinde değildi. iki bin on sekiz on dokuz sezonunda tüm Avrupa Kupaları finalleri İngiliz takımları arasında gerçekleşti. Yani işin hem sportif hem de finansal kısmında İngilizlerin altı büyükleri işi bambaşka noktaya taşımıştı. Ligin üst sırasıyla alt sırasındaki takımlar arasındaki finansal farkı şöyle açıklayayım. iki bin on sekiz yılında ligi altıncı sırada bitiren Arsenal dört yüz kırk beş milyon euro gelir elde etmişken ondan bir sonraki takım olan West Ham ise sadece iki yüz on altı milyon euro gelir elde etmişti. Finansal olarak da farklı bir noktadaydı büyük altılı. Ancak bu kadar gelişime rağmen pandeminin hemen ardından bu büyük takımların biraz rahatı bozulacaktı.
Yaşadığı sürpriz şampiyonluğunun ardından Leicester bir süre düşüşe geçse de iki bin on sekiz yılı ile birlikte Brendan Rodgers önderliğinde yeniden üst sıralara oynamaya başlamıştı. Ki takımın üst üste iki yıl Premier Lig'de ilk beş içerisinde yer alması onların da küçük bir güruh tarafından büyük altılının yanında anılmasına neden olmuştu. Leicester City'nin küçük küçük Premier Lig'de üst sıralara oynamaya başlaması büyük altılı için bir uyarı niteliğindeydi. Ki Leicester'ın küme düşmesinin hemen ardından da büyük altılı dışında bazı takımların ilk altı sıraya girdiğini gördük. İlk olarak iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda David Moyes'lu West Ham Premier Ligi yedinci sırada bitirerek ilk altıya göz kırptı. Üstelik bir üst sıradaki Manchester United ile sadece iki puan farkı vardı takımın. Bundan bir sezon sonra ise tehditlerin sonuç vermeye başladığını gördük. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Premier Lig'de dördüncü sırayı sürpriz bir şekilde Newcastle United alırken altıncı sırayı ise Brighton Hove Albion almıştı. O sezon Tottenham ve Chelsea ilk altı sıradaki yerini kaybetmişti ki bu daha başlangıçtı. Çünkü geçtiğimiz seneye döndüğümüzde ise çok benzer bir senaryoyu gördük. Bu sefer de Chelsea ve Tottenham yerini geri kazanmışken Manchester United kaybetmişti. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda sezonun sürprizi Premier Ligi dördüncü sırada tamamlayan Unai Emery önderliğindeki Aston Villa'ydı. Bu seneye geçtiğimizde ise Premier Lig alışılmışın çok dışında seyrediyor. Çünkü sezon sonuna geldiğimizde belki de ilk altıda hiç olmadığı kadar farklı takım göreceğiz. Şu anda üçüncü olan Nottingham Forest'ın sezonu ilk üç içerisinde bitirmesi yüksek ihtimalken ilk altı sıranın büyük takımları haricinde diğer adayları Newcastle United, Bournemouth, Brighton, Fulham, Aston Villa ve hatta Brentford. Daha önce bu kadar birbirine yakın bir üst alt ilişkisi görmemiştik ada futbolunda. Tabii ki de büyük altılıların düşüşü bir gecede olmadı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu onların istisnasız bir şekilde ilk altı sıraya aldığı son sezondu. Tottenham ve Manchester United bir mucize olmazsa sezonu belki de ilk on sıra içerisinde tamamlayamayacak. Aslında son senelerde Chelsea büyük altılıdan kopan ilk takımmış gibi gözükse de son iki senede toparlanmaya başlamasıyla birlikte tekrardan bu gruba girdi. Ancak Tottenham'ın ve Manchester United'ın paraşütsüz düşüşü bu iki takımın da üst sıralardan kopup yerlerini Aston Villa ve Newcastle United'a bıraktığı yorumlarını beraberinde getirdi. Tabiri caizse büyük altılının artık elini kolunu sallayarak üst sırayı kapamamasının birçok nedeni var. Bir kere her şeyden önce eskiye oranla bu ligde akıllıca yönetilen takım sayısı arttı ve bu takımlar da güçsüz olmak istemiyor. İlk akla gelen örnekler belki de seviyesinin çok üzerinde işler yapan Brentford, Bournemouth ve Brighton Hove Albion. Bu takımlar potansiyellere yatırım yapıp altyapısını güçlendiriyorlar ve doğru planlama ile büyük takımlara sürekli sıkıntılar çıkarabiliyorlar. Yani artık eskisi gibi ligin orta ve alt sıra takımları arasında fark çok fazla yok. Mesela iki bin on ve iki bin yirmi arasında Büyük Altılı'nın ligin onuncu sıra altı ile oynadığı maçlarda topa sahip olma istatistiği ortalama yüzde altmış beş yetmiş civarındaydı. Şu anda ise bu istatistik yüzde elli beş altmış arasında düşmüş durumda.
Yine Premier Lig'in yakın zamanda çıkardığı ve geçmişteki bir videomda bahsettiğim Premier Lig kar ve sürdürülebilirlik kuralları da önemli bir rekabet arttırıcı etken. Bu kural sayesinde küçük takımlar daha akılcı transfer stratejileri benimseyip tabiri caizse nokta atışı transferler yaparken büyük takımlarsa geçmişte yaptığı mali ve yönetimsel yanlışları sebebiyle kolay kolay harcama yapamıyorlar. Özellikle de bu kural Manchester United ve Tottenham'ı çok etkiledi. Ki şu anda da bu takımlar ilk altının dışında. Manchester United'ın mali problemler sebebiyle yaz ayında doğru düzgün transfer bile yapamayacak olması pek olası. Ancak buna rağmen bu limite doğru şekilde uyan ve yönetimsel açıdan mantıklı hamleler yapan Brighton Hove Albion bu sezon iki yüz yetmiş dokuz milyon euro harcama ile en çok harcama yapan futbol kulübü. Şaşırtıcı değil mi? Yine son sıralarda olan Ipswich Town da Bayern Münih, Real Madrid ve Barcelona'nın toplam harcamasından daha fazla harcama yapmış. Yani Premier Lig'deki hemen hemen herkes Avrupa'nın süper kulüpleriyle benzer seviyede harcamalar yapıyor. Ama sadece doğru hamleleri yapan takımlar üst sıralara oynayabiliyorlar. Aston Villa ve Newcastle'dan da örnek verirsek onlar da ciddi para harcamasına rağmen yaptıkları akıllıca transferlerle başarılı olan nadir kulüplerden ada futbolunda. Mesela Everton da çok para harcıyor ama onlar başarılı değil. İlk altı dışındaki takımlarsa eskisi gibi yaşlı oyunculara, potansiyelli olmayan futbolculara para bayılmıyor ve belki de bu yüzden eskisine oranla daha güçlüler. Seneler ilerledikçe burada mücadele eden takımların bir oyun kültürü de oluştu. Premier Lig'deki en az on takımın artık net bir şekilde kimliği var. Hani geçmişten beri ada futbolu için burası dünyanın en iyi ligi, kolay maç yok denir ya, işte bu durum artık tam anlamıyla geçerli. Sonuç olarak büyük altının artık dağılmak ya da değişmek üzere olduğunu ve Premier Lig'in ciddi bir değişime uğradığı çok aşikar. Artık burada oynanan maçlarda sonuçlar ciddi bir şekilde öngörülemez. Manchester United ve Tottenham büyük altılıyı terk etmek üzere. Hatta belki de terk etti. Zaten iki bin yirmi iki yirmi üç sezonundan beri toplanan puanlara baktığımızda da Arsenal ve Manchester City topladıkları iki yüz yirmi yedi puanla zirvedeyken Liverpool iki yüz on altı puanla üçüncü sırada, Newcastle yüz yetmiş beş puanla dördüncü sırada, Aston Villa yüz yetmiş bir puanla beşinci sırada, Manchester United yüz altmış sekiz puanla altıncı sırada, Tottenham yüz elli dokuz puanla yedinci sırada ve Chelsea yüz elli üç puanla sekizinci sırada. İşte bu listede Premier Lig'de artık büyük altılı devrinin bittiğine bir işaret olabilir. Tabii ki dünyanın en büyük finansal güce sahip olan on iki takımından altısı olan bu büyükler birden yeniden üst sıraları da alabilir, belli olmaz. Ancak bunun eskisi kadar kolay olmayacağı çok aşikar. Üstelik bir dönem neredeyse yarı yarıya kadar olan finansal fark da kapanmaya başladı. Peki sizce Premier Lig'de büyük altılı dönemi bitti mi? Yoksa yeni takımlarla birlikte bu kulüpleri büyük sekizli olarak adlandırabilir miyiz? Hepinizin yorumunu bekliyorum.